Amca kendine gel, sen ne diyorsun?
Abi, abi bir şey oluyor. Abi bir şey oluyor. Koş abi koş. Anne, anne ne olur. Anne bırakın ne olur. Ne olur bırakın. Götürmeyin, götürmeyin annemi baba.
Şimdi ne oluyor? Gene yıktın ortalığı.
Ay de soruyorsun. Git 5 tane ekmek al. Yetmez buradakiler. Sen o hademe maaşına bu kadar insana nasıl bakacaksın çok merak ediyorum.
Hayır. Ya. Ya.
Sensiz yapamam ben abi.
Ne oluyor? Ne oluyor? Doktor! Doktor!
Bir şey oluyor. Doktor! Doktor kardeşime bir şey oluyor. Kardeşime bir şey oluyor.
Abla!
Asiye!
Abla! Abla bir şey oluyor. Abla!
Asiye!
Abla! Şey yapın abla.
Tansiyon ne durumda?
Düşüyor hocam.
Şok cihazı nerede? Çabuk.
Hazır hocam.
Nabız?
Nabız alamıyorum.
Tamam, açın. 120 joule.
Dayan, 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 dayan. Ne olur dayan.
Ha çok gençsin dayan. Kurban olayım dayan.
Asiye dayan abiciğim. Dayan. Dayan.
Hadi biraz gayret et. Kendine geleceksin. Hadi bırakma kendini.
Asiye ne olur dayan. Asiye ne olur dayan.
Bir şey olmayacak değil mi ablama? Bir şey olmayacak, ölmeyecek ablam, ölmeyecek değil mi? Ölmeyecek.
300 joule.
Bırakma bizi, bırakma bizi.
Ya tamam ama dediklerinin hiçbiri olmadı. Buradayım işte.
Ama olabilirdi Ömer. Ölebilirdin. Bak şunu anlaman lazım. Bizim hayatta kalmamız gerekiyor. Emel için. Oğlum bakmamız lazım, onu büyütmemiz lazım. Bak sana yemin ediyorum benim hayatımın hiçbir kıymeti yok. Vallahi yok. Ama ben onun için kendime dikkat ediyorum işte. Artık senin de biraz güçlü durman gerekiyor Ömer. Başımız dik olması gerekiyor, anladın mı?
Anladım.
Kalp masajına başlayın.
Ölmeyecek ablam.
Ne oluyor ya? Ne oluyor, ne oluyor?
Nesi oluyorsun kızım?
Ya beni ne etiketlemişsin? Çok güldüm.
Değil mi? Çok tatlı değil mi? Şimdi hikayemde de paylaşacağım şey diye. İşte best friend'im, sister'ım, her şeyim diye.
Dur ben de seni etiketleyip atacağım. Kardeş miymiş bu teyzeler?
Kardeşlermiş. Böyle 70 küsur yaşlarındalar. Şimdi de dünya turuna çıkıyorlarmış.
Ya.
Biz de böyle oluruz değil mi?
Ya tabii ki oluruz ya. Kaç yaşına gelirsek gelelim ya ben senin yakanı bırakmam.
Söz mü?
Söz.
Ne sözü?
Kardeşlik sözü. Çünkü sen benim kız kardeşimsin ya. Vallahi.
Sen de öyle.
Oy. Saçlarımız da benziyor zaten.
Evet, benziyor. Oh. Senin saçlarını yerim, saçlarını. Oy. Yerim senin saçlarını. Kız kardeşim o benim.
Başın sağ olsun kızım. Al. Güzelce yıka kız kardeşini.
Asiye.
Asiyem hani söz vermiştin? Hani söz vermiştin? Hani hiç bırakmayacaktın beni. Seni çok özleyeceğim. Seni çok özleyeceğim. Oy. Oy oy.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.